Sağlığın tartışmalı alanlarından iş yeri hekimliği ihaleye çıkarılıyor. Orhaneli'deki Linyit Santrali'nde iş yeri hekimi haftada 35 saatle işçinin sağlığını kontrol edebilecek. Bursa Tabip Odası ise duruma tepkili.
İhaleyle insan çalıştırmak ayıptır. İşçi sağlığı hizmetlerinin taşerona devredilmesi yanlıştır. Bunun yanlışlığını en son Zonguldak'ta, Kozlu'da yaşamını yitiren işçilerde gördük.
Sağlıkta özelleştirmeye son nokta dedirtecek gelişme Bursa'nın Orhaneli ilçesindeki Linyit Santrali'nde yaşanıyor. İş yeri hekimi için santral yetkilileri pazartesi günü ihaleye çıkıyor ve iş güvenliğini de işçi sağlığını da hiçe sayan bir uygulamaya imza atılıyor.
İş yeri hekimini ihaleyle çalıştıranlar, yarın biraz zihinlerimizi zorlayalım. Kamuda başka kimleri ihaleyle çalıştırabilirler? Bunu kamuoyunun tartışması lazım.
Bursa Tabip Odası üyeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na çağrıda bulundu. Uygulamanın özellikle işçiler için tam bir sağlık zafiyeti anlamına geldiğinin altı çizildi.
Sayın Çalışma Bakanı'na lütfen eğer bu kenti seviyorsanız, bu kentteki çalışanların sağlığını düşünüyorsanız, pazartesi günü yapılması planlanan ihaleden vazgeçin.